Buna da gelmiş kanka, salsana.
Hızlı giden yol alır Mami.
Bu ne oğlum, benim çarlar niye bölünüyor? Bozuldu mu amına koyayım?
Bugün benden tokatı yedi arkadaşlar.
Hani bu da gel.
Gel de seni bir domaltayım o zaman Cida. Orospu 5'e basmış.
Ha, 3 kimya baronu oldum da dayak yedim böyle.
Zaten dayak yemen lazım lan. Lose streak yapman lazım. Lose alman lazım full.
Büyücü kim var büyücü? Oğlum benim ilk eklentim büyücü ya.
Almasaydın amına koyayım.
Mami gel.
Başta, diğerleri bok gibiydi, mecbur aldım.
Bazılar ne gidiyor galiba, anlamadım. Amına koyayım, bunlar niye ikili üçlü oluyor?
Ben de anlamadım abi, bölünüyorlar. <laughs>
Sikerim ha.
O şeyler bölünüyor. Onun sayesinde yeniyorum şu an. Hiç ben de dokunmadım onlara, bölünüyorlar diye.
Hile amına koyayım, hile. Messi var. Messi'yi yenmemiz lazım. Ronaldo daha iyi.
Her defa yüzü gördüm aynada.
Ha ha ha. Bu salak, bu da aynı. Oğlum bunlar niye böyle herkes atik otomasyon gidiyor amına koyayım?
<laughs>
Niye amına koyayım, ne alaka yani?
Bilmiyorum ki Mami. Aa bozuldu amına koyayım.
Best. Ronaldo.
Kazanıyorum ben. Kaybederim.
Şimdi onu da kes. Full lose gidiyorum. Bir de az canım da gidiyor ya, çok güzel oldu ya. Var bir sıkıntı. Amına koyayım ben anlam. Bro 30 gold'um nasıl var? Hiç gold harcamadın mı? XP falan aldın mı?
Bir kere tek aldım.
Kaç param var şu an?
32.
Bro full şey git bir de Warwick bul. 8 tane yol var ya.
İnşallah inşallah. Eğer zaten bulursam 7 deney olurum direkt.
Bir tane de eklentim var. 8
Orospu
Ya 7.
olmuyor mu?
geldi. Bir seni yeneyim de şimdi gör. Oğlum sen yenilmen lazım şu an.
Niye?
Aa, ben yen de sen gör o zaman.
Yenemem ki.
Yenersin ki.
Oğlum bir de çarlar ölmeden amına koyayım kopyalarını oluşturuyor belli bir saniye sonra. Çok güzel ya, çok zevkli.
Kolda da çık.
<laughs> Ali
Çok fark etmiyor lan abi.
nasıl fark etmiyor? Salak ya.
Oğlum canım gitmiyor sonuçta, ne olacak yani?
E işte ileride yani 5 maç kaybedince ölürsün ama şu an 10 maç kaybedebilirsin o bakımdan, anladın mantığı. Gerçi senden ne gezer mantık amına koyayım. Yanlış olma.
Lan sus götünü sikeyim şimdi ya.
Ne var oğlum, doğrular işte. Ben böyle kaybedeceğim kesin buraya da. Para harcamak istemiyorum. Seriyi de zaten 10 maç. Kaybetmek istemiyorum da.
Mami domalmışsın lan sen de.
Kaybe mana falan. Şimdi şunları koy.
Hmm.
Ne defa yüzü gördük aynada.
Vallahi birinci de otomaton gidiyor lan.
Bu şerefsiz de gidiyor. Herkes gidiyor kanka. Niyeyse bilmiyorum, anlamadım. Ben kimi siktim ben anlamadım ki bu kadar. Vur lan.
Kaybettim ya bu birinci.
Aa şey vereyim. Doğru.
İlk defa yenildik.
6 lose aldım şu an. Full kaybediyorum.
İlk defa lose almışım. Ama adamın gold'u moldu yok amına koyayım. Ben 50 gold'um var.
Ne gelecek bana? BC'ye dur bakayım. Ne diyeceğiz?
Bu mutlak sömürü ne oluyor? Takımın %10 mutlak sömürü kazanır. Can.
Can çekmiş lan.
Hı.
Oğlum. Neyse. Oğlum ben güçlü olmuyorum. Bir tık da bir şey yapmayacağım. Evet yapabilirim bu arada ya. Burayı da kaybediyorum. Hem de çok ağır. Yani BC lazım bana.
Vallahi bir otomat giden bir ibne var fena.
Ve birinci.
Bir tane yok. 3 kişi gidiyor kanka. Yanlış olmasın. Olduğunu da harcamış ama bana geldi. Ben mecburiyetten gidiyorum ya. Diyoruz o zaman. Şunu şöyle yapalım. Ay.
No Messi geldi. Mami senin için onu domalttım, otomaton gidiyor o da.
Yok ben kaybediyorum full zaten de.
Ne oldu? Ne istiyorsun? Ha?
Ya diyorum ya işte bir kazanıyor bir kaybediyor Ali ondan dolayı.
64 canım bende oğlum. 200 olacağım ki.
270 onu demek istiyoruz da.
Tam yetmez oğlum zaten.
Hadi artık yenelim birilerini ya. Yendim burayı herhalde. Gittim. Yendim.
<laughs> Amına koyayım Darius'la bu kimdi lan? Urgot birden bölünüyor ya, çok güzel ya.
Alevler nefretimi körükledi.
Şöyle yapalım.
15 sınıfı da geldi.
Kaç bakalım zavallı.
Şunu koy, şunu saat.
3 oldu canımız. Adam çok güçlü ya.
Hangi adam? Bu benim de.
Evet. Ha, sen birinciden bahsediyorsun değil mi?
Tamam.
Birinci ile ikinci güçlü valla. Ben onları yenemedim ama geri kalan herkesi domaltıyorum.
Paramparça olacaklar.
Çıktığımızı saklayalım ya. İlk verdiği item güzel de alsam iyiydi de.
Evet onu verebilirim ya bu arada. Tamam. Otomasyon ablemi lazım değil mi bana? Ananı avradını.
Gelecek sefer en azından bir çizik at.
Nasıl bulacağız ki? Dinledim. Geldi. Tamam bunu buraya koydum.
Fethedilen uluslar sadık olur.
<clears throat>
Sıkıntı yok kalayım böyle.
Ah, kal kal. Kalın domaltayım bizi sizi kalın.
Kaç yük lazım Mami?
Birinci geldi. Oğlum sana göre değişiyor.
Bana aa Ali geldi. Dido bak bak şimdi Darius'la şey bölünüyor.
O sana göre değişiyor hani.
<laughs>
Yendim birinciyi bu arada.
Ali'yi bir domaltmışım amına koyayım.
Alakasız bir şey gittim yani.
Alacağın sonraki 4 altınlık şampiyon anında 2 yıldızı yükselir.
Gelmedi otomasyon ablam. Nice. Bok gibi oldu kanka. Neyse.
Alevler nefretimi körükledi.
Bunu yaptıktan sonra salacağım da. Otomasyon ablemi gelmedi kanka ya.
Arkasına ismini kazıyacağım.
İçeride item de yok.
İkinci geldi. Bence yenerim artık bu adamı ya. Ne?
Ama ben de önce yendim. Bunu da yendim. Messi sur vermiş otomasyon giderken. Buna geldi mi buna da gelmemiş. Tamam.
İkinciyi domalttık. Beyler yeni ikinciniz benim ha.
Benim karşıma gelme sakın. Sikerim seni.
Ne yaparsın ne yaparsın?
Bilmem. Allah feci sikerim. Ne demesi.
Vallahi ama lan neye gitmedin ki orospu?
İşe gittim. İşe gittiğimden değil kanka.
Olsun mami. Bir yıl sonra 8'e basarım ya.
Az kanka benlik sıkıntı yok, anlatabiliyor muyum? Bu adam da güçlü kanka. Helal olsun vallahi bunlar güçlü. Güçlü de yeniyorum. Mantıklı. Ay. Memati Baş niye yerlenecek şimdi? 100 yükü var hem de.
Sus.
<laughs>
<laughs> Yarrağım, insanlar Silko'ya o itemleri veriyor, sen rentada tutmuşsun.
Sus.
<laughs> Hayır, Mundo lazımdı.
Bunu ikilersem buna verdim bu arada.
Mundo lazımdı bana.
Ne yapayım? Ne yapayım? Bana ne amına koyayım ya. Verdim bunu da. Şey tam kalmadı amına koyayım. Nasıl oldu bu iş?
Neyse benim 9'a git. Hatta benim 10'a gitmem lazım. 10'a gidene kadar devam sabredelim.
11'e git amına koyayım onun adı.
Evet 10, 10, 13 olma.
12 ol. 13 ol amına. Oğlum niye güçlü bu adam? Alperen. Ha, gold'unu harcamış. Alperen'e bak.
Mami senin botun mu lan bu? Vallahi senin botun bence. Mami senin botun beni sikti Mami.
Oğlum öl.
<laughs>
Öl. Aha.
Mami'nin botu beni domalttı. Mami de yenilmiş.
Ben de yenildim. Gold'unu harcamış çünkü aptal ya. Saldırı hızı kazansın diyor. Bilmiyorum, buna veresim geldi. Onu ikilesem ona vereceğim de full.
Duyuyor musun? Ölüm kapıda.
İtem yok çarda amına koyayım ya. Kötü oldu bu.
Evet. Mami'nin götüne isimler.
Ne alaka?
Sus.
Twitch ikiledik. Bulduk. Şu keskin gagalarda Twitch'e item bulsak, 9'a gidip Twitch koysak.
Kim geldi? Orospu geldi.
Özür dilerim Ali. Herhalde yok, yenersin lan, yenersin gibi duruyor. Bakmam lazım. Yendin.
Hayır.
Kolunu da harcadım. Siktir git. Annen işte amcık.
Kaybettim.
Vur artık vur. Hasar vurmuyor çar. Hasar vuran bot. Dilesem sikeceğim götünü. Bu niye gelmiyor hiçbir şey amına koyayım? Ha geldi. Ay,
Buna bir tane Singed ver, bir tane Silpo ver, bir tane Renata ver, iki tane Rennie ver, tamam, başka bir şey istemiyorum.
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
sattım. Bunları satıyoruz. Bugün birinci geldi bana da.
Bana çılgın bir adam gelmiş beni yırtıyor.
Ben birinciyi yeniyorum. Birinciyi yendim ben.
O adam V3'lemiş.
Kimin botuydu lan? Oy.
Bir mi üç demiş?
He,
Bir. 4 goldluk.
he.
Nasıl amına koyayım ya?
Üstünde de bir de 3'le şey var, seviye kası var.
Yendin mi adamı bir de?
Patladı mı? Bilmem mi?
Bakın düşün. Bu olmayacak zaten herhalde de.
Rupçina 9'a basmış. Bro utanmıyorsun 9'a basma. Amına koydum.
Ay.
Hiç sıfır utanma yani. Ne yapsın?
Oo bir de Morde de bulmuş.
Alperen gezmiş. Alperen sikti beni herhalde.
Victor bulmuş.
<laughs>
Nasıl bir şey ya? Domalttı da arkadaşlar.
Domal lan. Git lan. Siktir git sil lan bu oyunu.
Bu ne? Bu ne? Hadi. Bir üç de şey kapışıyor. İki level yol lan. İkisi de ikiymiş. Amına kodum neredeyse ya.
<laughs> Ali Domal.
Ben niye kandırıyorsun? Aa kestim. Aha, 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 hadi siktir git hadi. Hadi, siktir git.
Ali Domal'da amına koyayım.
Aha. Değişecek bu değişecek. Nasıl? Zaten. Lan BC'de itemim yok amına. Tankımda item yok amına koyayım. Ne yaptın bro amına koyayım?
Mami geldi.
Ne yap? Bu ne amına koyayım bro?
Ne olmuş Mami? Bir şey yapmamışım.
Götünü sikeyim bro.
Bir şey yapmamışım.
Bro nasıl bir şey yapmamışsın amına koyayım? Bro ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs>
Amına koyayım kesiyorum çar çıkıyor bir daha. Sikeyim senin götünü.
Domaldın mı Mami? <laughs> Domaldığını kabul ediyor musun? <laughs>
Oğlum çarını kesiyorum çar çıkıyor kanka.
Deney o çukurlarına deney çarı koyunca ekstra deney atıyor. Bu itemi kime verelim?
Ya, almadım ki. Ben yenildim beyler, 15 vurur mu bu?
Arkadaşlar ben kalkıyorum.
Bu 15 vurur herhalde.
Ben kalkıyorum. Öpüyorum sizlere.
Ha, siktir git.
Siktir git lan. Loser.
Loser amına koyayım.
Tüm görüşürüz.
Oğlum ciddi de loser.
Bu Alperen beni yeniyor lan.
Oğlum ben yenildim beyler.
Vallahi ben de yeniliyorum oğlum şu an.
Vallahi ben elendim. İnşallah elendim. Elendim mi? Elendim kanka, 15 vurur bu. Bu mal vurur, 15 vurdu.
Ya oğlum 7 levelde nasıl Warwick buldu ya?
Tam 15. Ya 50 oldum.
50 gold'um vardı kanka ya.
Aha Warwick buldum. Mami.
Ben gidiyorum. Hı. Gidiyorum kardeş.
7 deney gör gel.
Kardeşim ben gidiyorum. Hakkını helal et. Acım.
Acı mısın? 7 deney şu an görüyorsunuz. Oh. Oğlum kim adamın şeysi de çılgın. Onu kaybettim lan. 7 deney kaybettim abi. Bu deney bize. 50 golda çıkayım. Bana susamış. Adaletin elinde olsun. Yapacak bir şey yok. Çat. Çat. Şundaki şu itemleri böyle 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 yapalım. Sen gene deney ol. Hatta bu böyle olsun. Yok ya, iki adamı da yenemiyorum. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Ona bassan
Uyarı. Hızlanalım. Işığımı hisset.
başka şey atmadı ya. Kazandık. Aha, ikisi de bana yenilmiş. <laughs> Diğer adam da bota yenilmiş. Hadi lan. Bir Warwick daha bulalım da.
Dikkatli.
Warwick. Heh. Abi Morden'in 2 olması çok iyi oldu. Adamı eledik.
Yerde Warwick var mı acaba ya hiç? Yok. Morde kanaslamış gidiyor. Hadi lan. Bir Warwick daha atar mısın? Vermedi. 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 Şöyle yapacağım bunu ya. Tank olarak bu tanklasın. Bunun erkenden kaldırması gerekiyor ama. Piçe var, bir de yerlerini değiştirmiş. Hadi Warwick. Düşür onu. Helal. GG. Ve birincilik.